Hepinize merhaba arkadaşlar. Beklenen başlangıç paketi geldi. Fortnite Sokak Yılanı paketi. İçeriğinde altı yüz papel, sokak kaplanı kıyafeti, zincirli sopa, çantası ve sokak kılıcı. Eşyaları bir inceleyelim bakalım. En güzeli altı yüz papelin de yanında oluşuyor. Ee, Drift'e benziyor biraz. Drift karakteri vardı ya. Ama güzel. Maskesi falan Drift'e benziyor. Çantası da şu şekilde. Çanta da güzel. Şöyle yandan da bakalım. Kazmaya bakalım. Sokak kılıcı. Sesi. Hmm, bence paket çok güzel ya. Ve altı yüz V papel. Ama tarzı da olsa daha güzel. Ama şeydeki gibi, e, Sarıca'daki gibi sonradan buna tarzda gelebilir. Şimdi yok ama sonra belki tarz getirebilirler. Bence güzel. Alınır mı? Alınır. Kesinlikle alınır hem de. Paket gördüğünüz üzere bu şekilde. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve paketi alırken içerik üretici kodumuz Ozan Güven altı kodunu kullanmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Like atıp yorum yapın paketle ilgili. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Başlangıç paketi soran arkadaşlar vardı. Geldiğine mutlu olmuşlardır diye düşünüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.